Unutmayın ama önemli. Elimizi kolumuzu sallayıp gelmedik biz yani. Davet üzerine geldik. Nereden bulacağız ya Rabbim? Tanrım benim.
Bu izin veriyor ve tedavisi gerçekleştiriliyor.
Tamam, orada çok, çok yüzeyel bir çürüğüm var.
Kaç numarası?
11 21.
11 21 de çürük.
11 21 26.
16 bir şey yok.
Onu sonraya bırakabiliriz ya da buradan bir iki tane dolguları var yapılması gereken.
Dolguyu yapalım isterseniz.
Dolgular için hani yapılabilir.
Tamam peki. Yarın sabah kahvaltı organize etmeyin. Akhisar yazıyor.
Kötü kokar, kokuyor mu?
Karesi televizyonu, karesi basın yazıyor Balıkesir'de.
Kokuyor mu?
Aydın'da Efe yazıyor.
Sonra
Nereden?
Ha, tamam.
Haberlerden sonra çıkamadık. Girdiği zaman önce ileride bir muayene deskimiz var bizim, masamız var. Orada muayenesi yapılıyor. Çok detaylı bilgi alıyoruz. Annesi işte yaşıyor mu, parçalanmış aile mi, başka engelli çocuğu var mı, annesinin aldığı eğitim, babası varsa aldığı eğitim, kaç yıldır eğitim alıyor, daha önce diş hekime gitmiş gibi çok güzel bir form var. Onları dolduruyoruz. Oraya arkadaşlarım yazıyorlar. Acil nedir? Bir dolgu yapılacak, bir çekim yapılacak. Dolgu odasında dolgu olacaklar, çekim odasında çekim olacaklar. Gidiyorlar. Orada işi bitiriyoruz. Ayrıca muayene masasında bir de fırçalamayı da gösteriyoruz. Yani elimize fırça bulursak veriyoruz. Bugün dağıttık, aşağı yukarı 100 tane fırçamız var, dağıttık. Şimdiye kadar 200 küsür merkeze çalıştık Türkiye'de. Yani biz İzmir merkezli bir derneğiz. En uzak mesafe Uludağ diyorum, Uludere ve Hakkari'dir, Şırnak'tır. Van'dır, Mardin'dir. Orada da çalıştık. Tabii Batı'yı hiç saymıyorum yani. Bize yakın, İzmir'e yakın işte Balıkesir, Çanakkale, Uşak, bilmem Denizli. Bunlarda çok çalıştık biz. Aşağı yukarı 110 bin kilometre yaptık Türkiye'de. Hep gönüllü esasına göre yaptık. 1400 tane, 1400 stajyerimiz görev aldı. Gittiğimiz illerde 9, 13 tane, 15 tane galiba en son diş hekimi bize yardım etti. 110 bin çocuğumuzda, yani zihinsel engelli veya yatılı ilköğretim bölge okulu öğrencisinde arkadaşlarımızın emeği vardır. Ne yapıyoruz biz? Gittiğimiz bu merkezlerde modern bir diş kliniği kuruyoruz. Yani bugün Bolu'da veya İzmir'de veya İstanbul'da donanımı iyi olan bir diş hekiminde hangi malzeme varsa burada var. Yani standartımız çok yüksek. 2 gündür buradayız. Dün 150 civarında, değil mi? 150 civarında çocuk baktık. Dolgu çekim yaptık yani biz.
Güzel bir uygulama. Biz Karabük'ten yeni taşındık Bolu'ya. Karabük'te hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştık. Hani gerçekten çok çaplı. İnşallah tedaviyi de yaptırdığımızda sonucu da güzel olacak. Güzel bir uygulama. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.